Merhaba, ben Ayşe. Amerika'da yaşıyorum. Ülkem Yanımda platformunda Türk kültürü ve Türkçe derslerine katılıyorum. Ülkem Yanımda şarkı yarışması için bir şarkı besteledim.
Ay yıldızla parlayan gökyüzü, her sabah umut dolu bir süzgeçten süzülür. Dağlar, denizler dostum olur. Hangi yolda olsam sevdam dolup taşar. Ülkem yanımda, her zaman yakınımda. Nerede olsam yüreğim Anadolu'da. Dilimi seviyorum içten konu. Kalbim bu topraklarda sonsuza.
Hadi sen de şarkını yaz, yapay zeka ile bestele. Minik yürekler, büyük ezgiler, ülkem hep yanımda.